Evet dostlar, Kırkgözler FM yayınımız 2013-2014 yılı yayın hayatına 10 Kasım itibariyle başlamış bulunmaktadır. Bugünden itibaren de tüm dinleyicilerimize, tüm Sadak köylerine kucak dolusu selamlar olsun derken şöyle bir gurbet türküsüyle açalım. Bakalım ki ne söyledik. Ben söyleyeyim, siz var olun. Çoktan beri ayrı kaldım köyümden, yıkıla da zalim gurbet yıkıla, oy. Yıkıla da köhne gurbet yıkıla, yıkıla, yıkıla da hain derler yıkıla, oy oy oy, yıkıla. Akşam yavaş yavaş dolar gözlerim, bu sene de ben köyümü özlerim, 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 oy oy oy. Ah seher yeliyle de haber gözlerim, yıkıla da zalim gurbet yıkıla, oy. Yıkıla da köhne gurbet yıkıla, yıkıla da hain eller yıkıla, oy oy oy, yıkıla. Hele garibim gurbette biter mi sancım, gurbetin bağları zehirden acı, zehirden acı. Ah ne ana var ne baba var ne kardeş ne bacı, yıkıla da zalim gurbet yıkıla, oy. Yıkıla da köhne yerler yıkıla, yıkıla da olan zalim Çerkezköy yıkıla, oy oy oy, yıkıla. Kapat.